Ama zamanımızda diyoruz ya, medeniyet dedikleri olayla bunu cehalete veyahut da irticaya saymışlar. Aslında irtica nedir biliyor musun? İslam'da irtica yoktur. İslam ta kıyamete kadar gelecek olan teknoloji, fen, ilimle hükümlü olan aydın insanlardır. İrtica ise geçmişte hani o çocuklarını diri diri gömenler var ya, o yine geçmişte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gelmeden evvel o analarını, bacılarını, kız kardeşlerini içki masalarında oynatıp da zevk-i sefa yapanlar var ya, sonra o kadınları kullanıp paçavra gibi atanlar var ya, onlara değer vermeyenler var ya, işte bu zamanda benim göz zevkim bozuluyor diye o kadınları soyup onlardan istifade etmek isteyen ve o kadınların da bu gibi duygulardan mahrum olduğu için onlara esir olarak kendi hürriyeti içerisinde, kendi hürriyeti içerisinde nefsani duygularla, şeytanın ivası ve nefsin duygularıyla bunlar Allah'ın sınırlarını zorlayıp o pisliklerine devam etmeleri irticadır. Eskiye yönelmedir. Yoksa İslam'da irtica yoktur. Bunu böyle akıllarınıza koyun. Neymiş İslam? İslam, bak ne diyor? İnnet dine indallahil İslam. Allah dininde din İslam'dır. Onlar diyor ağızlarını üfürmeleriyle Allah'ın nurunu söndüreceklerini mi zannettiler? Allah nurunu kıyamete kadar tamamlayacak. Öyleyse hangi çağda olursan ol, teknolojide, fende, her türlü ilimde Allah-u Teala sana Kur'an-ı Kerim'de yol gösterecek. Öyleyse İslam o Kur'an'la hükümlendiği müddetçe İslam'da irticayı sen bulamazsın. İrtica o İslam'ın dışında kendi göz zevki hoşlanacak diye insanları, kadınları soyup Allah'ın sınırlarını zorlayıp kendi nefsani duygularını ilahlaştıran insanlarda irtica var. Evet.